Herkese selamlar, ben Yağız. Evet dostlar, dün gece Counter Strike ikiye harika güncellemeler geldi. Belki de çoğumuzun uzun süredir beklemiş olduğu oyuna atölye haritaları eklendi. Yani bu da demek oluyor ki eskiden tıpkı C S G O'da olmuş olduğu gibi artık aim training haritaları olsun, crosshair ayarlama haritaları olsun, eğlence haritaları olsun, topluluğun hazırlamış olduğu haritaları atölyeden abone olarak indirip oynayabileceğiz. Tabi bunlardan en önemlisi aim haritası. Aim haritasında tabii ki aim'inizi geliştirebilirsiniz. Daha sonra oyunun oynanış alanında da önemli değişiklikler yapıldı. Bug'lar düzeltildi ve özellikle skinlerde ve stickerlarda da çok önemli değişiklikler yapıldı. Evet, gelin hemen bu yapılan değişikliklerin hepsine kısa ve öz bir şekilde bakalım. Ama önce dostlar, sizlere bu videonun sponsoru olan C S Case'den bahsetmek istiyorum. C S Case sitesi yeni ve de en güvenilir kasa açma sitelerinden bir tanesi. Siteye açıklamadaki linkten giriş yaparsanız bu görmüş olduğunuz bedava kasayı açma hakkına sahip oluyorsunuz. Üstüne on dolarlık bir yükleme yaparsanız otuz gün boyunca her gün bir adet bu kasadan açabiliyorsunuz. Sitede çeşit çeşit ucuza açabileceğiniz kasalar var. Açtığınız kasanın içerisindeki skinlerin çıkma oranlarına da buradaki drop chances kısmından da bakabiliyorsunuz. Ve açtığınız kasalardaki çıkan itemleri beğenmediyseniz kontratlar kısmından en az üç adet item kullanarak bunu yükseltebiliyorsunuz. Veya upgrade kısmına gelerek çıkartmış olduğunuz itemi şansınıza göre yükseltebilirsiniz. Çok daha fazla etkinliğe sahip olan bu C S K sitesinde güvenle kasa açabilirsiniz. Ayrıca siteye istediğiniz şekilde yükleme yapabilirsiniz. Yükleme yaptığınızda da Yağız iki Z kodunu kullandığınızda yüzde on beşlik bir bonus alarak yüklediğiniz miktarın yüzde on beş fazlasını yüklemiş oluyorsunuz ki bu da hakikaten çok güzel bir fırsat. Eğer kasa açmak, kazanmak ve de eğlenmek istiyorsanız C S Case'e kesinlikle bakmanız gerekiyor. C S Case'e bu videoya sponsor oldukları için çok teşekkürler. Evet, öncelikle yapılan en büyük güncelleme oyuna atölye haritaları kısmı eklendi. Buraya aim haritası olsun, crosshair ayarlama haritası olsun veya istediğiniz herhangi bir topluluk tarafından yapılan harita olsun. İstediğiniz haritayı indirip oynayabiliyorsunuz. İndirmek için ise sol alt kısımdaki atölyeyi ziyaret et kısmına tıklıyoruz. Daha sonra bizleri Steam'in atölye sayfasına atıyor ve buradan istediğiniz haritayı aratıyorsunuz. Mesela ben eski efsane Cobblestone haritasını oynayacağım. Buraya geliyorum, hemen şuradan bu haritaya buradan abone oluyorum ve oyunu kapatıp tekrar açtığınızda Cobblestone haritası buraya gelecek. Ama tabii ki yani bizim için bence en önemli olan aim haritaları ve crosshair ayarlama haritaları. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Sonunda oyuna atölye haritaları geldi ve bu da tabii ki oyuncu sayısını da etkileyecektir. Oyuncu sayısıyla birlikte neler etkilenir zaten biliyorsunuz. Daha sonra oynanıştaki yapılan yeniliklere ve düzeltmelere bakacak olursak Decoy ve Smoke. Evet, Decoy bombasını artık Smoke içerisine attığımızda Decoy Smoke'la, yani sisle bir etkileşime geçiyor. Hani Smoke'un köşelerine attığınızda ateş ediyormuşsunuz gibi siste bir açıklık yaratıyor. Tabi ortalarında hiçbir açıklık yaratmıyor. Fakat özellikle Smoke'un köşelerine Decoy bıraktığınızda tıpkı ateş edermişsiniz gibi Smoke'da minik bir açıklık yaratıyor. Bu da güzel bir yenilik. Yenilikler güzeldir. Daha sonra eskiden belirli bir zamanda bıçakla rakibe vurduğunuzda hasar veremiyordunuz. Yani yazılımcı olanlar bilir. Belki de attack time, yani saldırı zamanı ile ilgili bir sıkıntı vardı. Bunu da düzeltmişler.
Daha sonra yapılan ve ardından hemen eski haline çevrilen ilginç güncellemelerden bir tanesi ise oyna kısmında eşleştirme rekabetçi kısmına geldiğimizde burada haritalara göre şuradaki ikonun içerisinde kaç win aldığınızda rütbenizin açılacağı yazıyordu. Fakat Valve ertesi gün minik bir güncellemeyle bunu eski haline çevirdi. Yani artık kaç win aldığınızda rütbenizin açılacağına dair bir yazı yazmıyor. Bir hata mıydı yoksa öyle olmasını istemediler mi bilmiyorum. İlginç bir değişiklik oldu. Hemen değiştirdiler ve kimse anlamadan eski haline çevirdiler. Bu da ilginç yeniliklerden bir tanesiydi. Ve daha sonra silahlar, skinler ve stickerlardaki yapılan yeniliklere gelecek olursak oyunda artık sis bombaları T ve C T tarafına göre bu şekilde gözüküyor ve artık krom, yani parlak bir görüntüye sahip. Yani hakikaten çok hoş gözüküyor. Böyle parlak krom bir efekte sahip olmuş. Daha sonra Doppler bıçaklarında Sapphire bıçağında, yani o masmavi olan Sapphire bıçağında gün ışığında ve iç ışıkta artık skinin görüntüsü değişiyor ve hatta çok hızlı bir şekilde değişiyor. Hani şuna bakar mısınız? Burada da bir klip var. Sapphire bıçağı dış ışıkta masmavi, iç ışığa geldiğimizde eski tıpkı C S G O'daki gibi o mor masmavi görüntüye sahip oluyor. Bu da Doppler bıçaklar için hakikaten güzel bir güncelleme olmuş. Eskiden iç ışıkta Sapphire mı yoksa Phase iki mi Phase dört mü belli olmuyordu ama artık iç ışıkta da bıçağın Sapphire olduğu çok belli bir şekilde gözüküyor. Evet, Valve bunu düzeltmiş, çok güzel de yapmış. Ve daha sonra yapılan en büyük değişikliklerden biri ise stickerlarda oldu. Benim fark etmiş olduğum en büyük değişiklik R M R Holo stickerlarında yapıldı. Bildiğiniz veya bilmediğiniz üzere bir önceki güncellemede R M R Holo stickerları berbat, yani holo efektsiz bir hale dönüşmüştü. Hani bildiğim paper sticker'ı gibi renksiz, çok sıkıcı bir görüntüye sahipti. Ama şimdi örneğin Furia Holo sticker'ına baktığımızda eskiden bu şekilde gözüküyordu. Hani hiçbir efekt yok. Fakat şimdi ise bu yapılan güncellemenin ardından bu şekilde minik takımın logosunun içerisinde şöyle bir holo efekti var. Yani R M R stickerları daha da güzelleşmiş. R M R Gold stickerları da yine aynı şekilde bir güncellemeyle artık gold olduğunu hakikaten gösteriyor. Yani şu parlamaya baktığınızda ben hakikaten altınım diyor. Eskiden paper sticker gibi parlıyordu fakat şimdi hakikaten altın gibi parlıyor. Yani güzel güzel, tebrikler var. Daha sonra stickerlara gelmişken stickerlardaki yapılan diğer bir yenilik ise bazı özellikle pahalı stickerların silaha yapıştırıldıklarındaki görüntüleri düzeltildi. Eskiden bakın gördüğünüz gibi bu şekildeydi. Yani soluk bir rengi vardı. Transparan mı diyeyim, soluk mu diyeyim, kötü bir renge sahipti. Fakat bu güncellemede artık hakikaten bağırıyor, parlıyor. Daha güzel bir görüntüye sahip olmuş. Yani şu Reason Kato iki bin on dört sticker'ı burada çok soluk gözüküyor ama güncellemenin ardından artık çok daha güzel bir renge sahip. Burada da başka bir örnek iBuyPower Katowice iki bin on dört Paper sticker'ını görüyorsunuz. Eskiden bu şekildeydi. Yani kontrastı düşük, soluk bir renge sahipti ama bu güncellemenin ardından görmüş olduğunuz gibi artık daha kırmızı, daha parlak bir görüntüye sahip. Evet, yani dediğimiz gibi abi Valve Böyle küçük küçük hataları düzeltecektir. Daha sonrasında da büyük hatalara gelecektir. Valve'i tebrik ederiz. Günden güne böyle minik hataları da düzeltiyorlar. Evet, görsel olarak, oynanış olarak yapılan en büyük güncellemeler bunlardı. Bunun yanında yapılan diğer bir küçük yenilikler ise artık oyuncuların mikrofon seslerini ayarlayabiliyorsunuz. Bunun yanında H U D'da, yani oyunu oynarkenki ekrandaki bilgileri gösteren ikonlarda da düzeltmeler yapıldı. Ajanlarda da tıpkı stickerlar ve skinlerdeki olduğu gibi yenilikler yapıldı. Ajanları inceledim, yani nasıl bir yenilik geldi tam fark edemedim. Tabi sizlerin de fark etmiş olduğunuz yenilikler, güncellemeler varsa da onları da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Evet, yapılan bütün değişiklikler, yenilikler bunlardı. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Artık atölye haritalarında aim training haritaları olsun, crosshair haritaları olsun, eğlence haritaları olsun, İstediğimiz gibi arkadaşlarımızla girip oynayabileceğiz. Bu da oyuncu sayısına da iyi bir etki yapacaktır. Oyuncu sayısını da artıracaktır. İlerleyen zamanlarda da insanlar A W P Lego, Jailbreak gibi serverlar da açarlar. Bu da oyuncu sayısına güzel bir etki yapar. Yani dediğimiz gibi evet, şu anda Counter Strike ikinin çok fazla eksiği var ama görüyoruz ki Valve bunları yavaş yavaş düzeltiyor. Umuyoruz ki ilerleyen zamanlarda da Valve güzel bir operasyon yayınlayacaktır. Evet dostlar, bu video bu kadardı. Faydalı ve yararlı olduysa ne mutlu bana. Bir de bir beğeninizi de eksik etmeyin. Açıklama kısmından da Discord'umuza katılmadıysanız hepinizi bekliyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. O zaman son olarak tabii ki kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Peace.